Hüseyin, sen de bence bu akşam bir şeyler söyle. Motivasyon olsun. Hüseyin'e de bir alkış. Daha nice doktorlarımız olsun inşallah.
Amin sesleri bayağı geliyor da bilmiyorum acaba e, doktor olmak şu anda çok tavsiye edilir mi açıkçası.
Aşk olsun Hüseyin, ben senin için çıkardım.
<laughs>
Mikrofonu geri alacağım. Bak iki kızım da benim doktor oluyor. <laughs> Evet.
Şimdi işin şakası bir yana gerçekten e, hepimiz hani böyle bir ekibin e, üyesi olduğumuz için çok şanslıyız. Ve e, burada hani yeni hastalarımızı, yeni tanı hastalarımızı özellikle gördükçe e, ben kendi adıma çok mutlu oluyorum. Çünkü hepsini gördüğüm zaman daha sağlıklı, daha e, dinamik vücuda sahip insanlar görüyorum. Mustafa abide de mesela e, eskiden kalma vücudunda bazı sıkıntılar var. Tabii ki bende de var. Ama e, evet.
Çünkü o zaman uzun ömürlü faktörler yoktu. Değil mi?
Ee, eskiden tedaviler gerçekten çok sıkıntılıydı. Ben o zamanları göremedim ama hani e, büyüklerimizden hep dinlediğimiz, biz hastaneye gelirdik, plazma tedavisi görürdük ve saatlerce hastanede kalırdık da. Ee, ben e, işin faktör bölümüne yetiştim. İyi ki de yetiştim. E, ben eskisi kadar, yani es- eskiden e, büyüklerimizin yaşadığı kadar sıkıntılar yaşamadım açıkçası. Şu anda uzun ömürlü faktör kullanıyorum. Dört günde bir e, ilacımı yapıyorum. Ve e, Elif hocam belki gene kızacak ama ben hani e, işin spor kısmına da biraz daldım. İşte tenis oynamaya gidiyorum mesela. Ha, bunu da yaparken dikkatli yapıyorum. Hani e, bir hemofili, tabii bir hemofili hastasından beklenen şekilde işte kendimi çok yormadan, zorlamadan, işte çok fazla koşmadan yapıyorum.
Faktör yaptığın gün herhalde yapıyorsun.
Ee, ki hani hem e, bizim motivasyonumuzu arttırıyor, hem fiziksel sağlığımızı biraz daha güçlendiriyor. Tabii hani herkes için tenis belki doğru spor değildir, belki e, iyi bir tercih değildir. Ama buna da işte doktorumuzla konuşarak ya da onlardan tavsiye alarak, kendi vücudumuzu dinleyerek e, biraz da karar vermemiz gerekiyor ki e, bizim için hani faydadan çok zarar olmasın. E, ben gerçekten hani e, böyle etkinliklerde e, konuşup dertlerimizi paylaşmamızı da çok etkili buluyorum. Çünkü e, ben geçmişimde hemofili hastası insanlarla hani hastane köşelerinde konuşabilirdim sadece. Ama şu an işte e, bu tarz etkinlikler düzenlenmesi bizim e, dertlerimizi paylaşıp işte birbirimizden dersler çıkarmamız adına da çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden herkese çok teşekkür ederim tekrardan. Başta Elif Hocam olmak üzere.
Teşekkürler Hüseyin.